Hocam 2000 USD attım bu haftalık. 900 USD kar. Allah bereket versin. 125 doları çektim. İhtiyacım vardı. Kalanını içeride bıraktım. Şimdi işlemlerine baktığımda hep fırsat bölgeler, hep güvenli bölge. Mesela Euro GBP'yi hep şey deriz. Alış işlemi yapın deriz. Bakın 0,1'den 40 dolar. Hani tek tek tüm işlemleri şöyle, zaten ben bunu 3 saniyede görebiliyorum. Ya da USDY'ni 3 haftadır değil mi? USDY'ni sürekli YouTube analizlerde satın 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 diyorum. Bakın USDY'n satılmış. Ve tepki beklenmiş. Seans beklenmiş. Aşağıdaki kapanış beklenmiş ve USDY'n de tamamen ana yön. Bazen arkadaşlarım şunu yapıyor. Daha bu şekilde güvenli yönlerde işlemler yapamazken scalp yapmaya çalışıyor. Arkadaşım sen scalper olabilmen için çok iyi bir day trader olman lazım. Çünkü büyük kanalları yakalayamazsan küçük kanalları nasıl yakalayacaksın? Büyük kanallar üzerinde gerektiğinde zararda pozisyon kapatamazsan anlık kanallarda, anlık ince çizgilerde, anlık ince kanallarda nasıl yapacaksın? İlk önce büyük kanallar üzerinde yap ki sonrasında küçük kanallara doğru ilerle.